Paranın tarihini bilmeden, dinler tarihini ve ezoterizm tarihini bilmeden ki para ve dinler siyasetin ana katalizörüdür. Para, din ve siyaseti kontrol eden bilimi kontrol eder ki bilimin nasıl e, af, affedersiniz piç edildiğinin tarihini de Covid on dokuzda gördük. Yani insanların bilim bilim diye neler dayatıldığını da o, o vesileyle görmüş olduk.
Bir de acı olanı hocam, bilim adamları eliyle gördük bunları.
Efendim? Artık yalan akademisyenlere söyletiliyor. Ben de bir akademisyenim ama yalan akademisyenlere söyletiliyor. Çünkü e, bunu bin dokuz yüzlü yıllarda küresel elitokrasi çok iyi fark ettiler. O zaman geriye çekilerek bin dokuz yüz ellilerden itibaren vakıfları öne çıkararak, sivil toplum kuruluşlarını öne çıkarak yalanları onların başına koydukları kukla akademisyenlerler onlara söyletiyorlar. Ve bütün bugün de dünyada da Türkiye'de yalan akademisyene söyletiyorlar. Çok acı bir şey bu. O açıdan e, akademik dünyanın bütün dünyada yeniden zapturapt altına alınması, terbiye edilmesi lazım. Çünkü
Akademisyenler bunun karşılığında ne alıyorlar hocam?
ruhunu üç paraya satıyor. Ya, tabii namuslu olanları kastetmiyorum. Ruhunu üç paraya satıyor.
Yani bir alışverişse bu, akademisyen de para mı alıyor bu?
Çünkü tabii e tabii tabii menfaat yani parmağını oynatmaz yoksa al gülüm ver gülüm.
Al gülüm ver gülüm.
Ee, özellikle ilaç endüstrisinde, gıda endüstrisinde, finans endüstrisinde e, bu e, çok büyük yalanlar söyleniyor. Bu konuda zaten e, namuslu dergiler de var. Onlarda da makaleleri görmek mümkün. Artı şunu da söyleyelim. Yalanın gerçekleri titrettiği bir dünyada yaşıyoruz. Çünkü o kadar manipülasyon var ki sosyal medya üzerinden, görsel medya üzerinden, aklınıza gelen yani her türlü bir şeyle bin dokuz yüz elliden bu tarafa dünyada bir eğitim sistemi var. O eğitim sistemi sol lob, sağ lob vardır insan beyninde. İnsan beyninin sağ lobu dil, estetik, güzelliktir, sanattır. Sol lobu matematiktir, gördüğüne inanan, görmediğini reddeden bir yapı vardır. Daha çok pozitif bilimlere e, uygundur. İşte bunun üzerine İkinci Dünya Harbi'nden sonra Türkiye dahil bütün dünyada sol lob e, ağırlıklı bir eğitim sistemi var. Onun için insan, tabii tabii, tabii sol lob, insanların gördüğünü kabul ettiği, görmediğini reddettiği bir dünya böyle bir kurgulandı.
Bile isteye yapıldı.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Washington Mutabakatı'na gelindiğinde bu tanrı tanımazlığın, ateizmin ve din karşıtlığının herhangi bir çözüm olmadığını, reaksiyona sebep olduğunu gören küresel elitler bu sefer dindarlık değil, dine başvuru politikalarına yöneldi. Dindarlık saygı duyulur, dine başvuru politikaları inançların istismarıdır. Bu semavi dinler açısından da böyledir, felsefi dinler açısından da böyledir. İşte böyle bir noktada hemen özetini söyleyelim. Küreselleşmenin iki ana omurgası vardır. Biri para, biri dindir.
Ve dinleri öyle bir, bak dindarlık değil, dine başvuru, öyle bir içini boşalttılar ki mesela e, İslam dünyasındaki tarikat ve cemaat sayısı, bu iki bin on iki bendeki rakamlar baktığımızda e, bu rakamların yetmiş binin üzerinde olduğunu biliyoruz. Hristiyan dünyasında yirmi binin üzerinde olduğunu biliyoruz. Yani böl bölebilirsin, amipleştirilmiş bir inanç sistemi. Homo Deus tanrı insan demektir. Noah Harari Homo Deus'ta da dediği gibi e, küresel elitokrasi semavi bir inanç istemiyor. Kurgulanan senkretik, bağdaştırılmış bir inanç. Yani biraz paganizm, biraz Yahudilik, biraz Hristiyanlık, biraz işte ne diyordu FETÖ çetesi, e, İbrahim'i dinler diyordu. Efendim kelime-i şehadetin, kelime-i tevhidin, Muhammed'in Resulullah kısmını söylemeye gerek yoktur diyordu. Bunların hepsi bir bütündür.